Köye kadar götürür müsün beni?
Aşk dedikleri bu mu? Sen ta İstanbul'dan gel.
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreği elimdeymiş.
Dün İstanbul'u gezdim. Sensiz sokak sokak sahilleri yürüdüm adım adım. Dökülmüş bir damla yaş akıyordu gözlerimden. Kırılmış, yıkılmış umutlarım var yüreğimde. Ve sen solmuş bir deste gülsün ellerimde. Ve sen solmuş bir deste gülsün ellerimde. Seni aradım adım adım, bulamadım. Bilemem kaç gece yarısı haykıra haykıra uyandım uykularımdan. Dün sonsuza kadar ayrılamam, ayrılmayacağım diyen sen, bugün ölüm döşeğinde yanımda bulamadım seni ben. Güneşin ilk ışıkları dünyaya yansıdığında, tüm hayallerimin yıkıldığını anladığımda ben kıymış olacağım canıma. Gazeteler ölüm haberlerimi yazacaklar. Nasıl da kıydı, nasıl da kıydı diyecekler genç yaşta hayatına. Nasıl da, nasıl da öldü diyecekler ömrünün baharında. Ama beni öldürenin aşkının azabı olduğunu bilmeyecekler. Sen bütün bunları okuduğunda ağlayacaksın. Çok ağlayacaksın. Çok ağlayacaksın. Dün İstanbul'u gezdim. Sokak sokak bulamadım. Bulamadım seni ben. Bulamadım seni ben. Seni ben.